Merhaba sevgili öğrenciler. Üretim, dağıtım ve tüketim temamızın işin ehli insan yetiştirmek konusuyla devam ediyoruz. Mesleki eğitim ülkelerin birçok alanda gelişmelerinde önemli rol oynamıştır. Nitelikli iş gücünün artması bireylerin eğitim seviyelerine bağlıdır. Ve Türkler tarih boyunca mesleki eğitime önem vermişlerdir ve bununla ilgili çeşitli sistemler kurmuşlardır. Bu dersimizde bunları işleyeceğiz. Ülkelerin ekonomik, kültürel ve sosyal alanda gelişmelerini sağlayan en önemli faktörlerden birisi az önce bahsettiğimiz gibi mesleki eğitimdir. Ve bireylerin eğitim seviyeleri yükseldikçe nitelikleri de gelişmekte ve iş gücü artış göstermekte ve yenilikler hızlanmaktadır. Anadolu'da on birinci yüzyıldan itibaren zanaatkar ve esnaflar bir araya gelerek bir kuruluş oluşturmuşlardır. Bu da Ahi Teşkilatı'dır. Ahi Teşkilatı'nın kurucusu Ahi Evran'dır. on üçüncü yüzyılda Türkiye Selçuklu döneminde kardeşliğin, cömertliğin, yiğitliğin, fedakarlığın, doğruluğun, dürüstlüğün, kalitenin, üretimin, ahlakın, sanatın, aklın ve bilimin esas alındığı Ahilik Teşkilatı'nın kurucusu Ahi Evran'dır. Bu teşkilat Osmanlı Devleti'nde farklı bir isimle faaliyet göstermeye devam etmiştir. Şimdi Ahilik Teşkilatı'nı ve Lonca Teşkilatı'nı işleyeceğiz. on üçüncü yüzyılda Selçuklular'da kurulan Esnaflar ve Zanaatkarlar Birliği'dir Ahi Teşkilatı. Az önce bahsettiğimiz gibi kurucusu Ahi Evran'dır. Anadolu'nun sosyal ve kültürel yapısının oluşmasında mesleki eğitiminin önemine vurgu yapmışlardır ve meslek ahlakının verilmesinde önemli bir yere sahiptir Ahi Teşkilatı. Ahi Teşkilatı'na sadece Müslüman esnaf üye olabilmekteydi. Lonca Teşkilatı'na bakalım. Osmanlı Devleti'nde kurulan esnaf teşkilatları ahi teşkilatların devamı olmuştur. Esnafların özel işlerini görüşmek amacıyla toplandıkları odaya lonca adı verilmekteydi. Müslüman esnafların yanında gayrimüslim esnaflar da loncaya katılabilirdi. Ahi ve lonca arasındaki fark budur. Ahi teşkilatına sadece Müslümanlar üye olabilmekte ama lonca teşkilatına Müslüman esnafların yanında gayrimüslim esnaflar da katılabiliyordu. Kuruluşun amacı tüccar ve zanaatkar üyelerinin haklarını koruyabilmekti.
Osmanlı'da açılan diğer eğitim kurumlarına ve onların ilgili oldukları alanlara bakalım. Mektebi Marifi Adliye amacı devlet memuru yetiştirmektir. Askeri Baytar Mektebi'nin amacı veteriner yetiştirmektir. Sanayi Nefise Mektebi'nin amacı sanat alanında eğitim vermektir. Posta ve Telgraf Mektebi Alisi amacı haberleşme alanında eğitim vermektir. Kadastro Mektebi Alisi haritacılık alanında eğitim verme amacı taşımaktadır. Osmanlı'da mesleki eğitimle ilgili bazı notlarımız var. Bunları paylaşalım. Ahi Teşkilatı esnaf ve zanaatkarların haklarını koruyor. Aynı zamanda esnaflar arasında eğitim de veriyorlardı. Ve verdikleri bu eğitim usta, kalfa ve çıraklık ilişkisine dayanıyordu. Osmanlı'daki en yaygın olan eğitim kurumu ise medreselerdir. Enderun Mektebi yine devlet memuru ve ordunun nitelikli sanat ve meslek adamı ihtiyacını karşılamaktaydı. İkinci Mahmut dönemi sonlarına doğru yine memur yetiştirmek için bazı okullar açılmıştı. Tanzimat döneminde mesleki ve teknik eğitim alanında da önemli girişimler yaşanmıştır. Meşrutiyet döneminde ise mesleki ve teknik eğitim alanlarında çok zengin bir okullaşma süreci yaşanmıştır sevgili öğrenciler. Peki ya Cumhuriyet döneminde meslek eğitimi hangi aşamalardan geçti ve bu dönemdeki mesleki eğitimin amaçları neler, bunlara bakalım. Milli mücadele kazanılmıştı ve bunun ardından Cumhuriyet'in ilk yıllarında devlet ekonomik başarılarla güçlendirilmeye çalışılmıştı. Bu nedenle ekonominin temelini oluşturacak olan mesleki ve teknik eğitim Milli Eğitim Bakanlığı bünyesine alınmıştı. Bu doğrultuda çırak okulları, sanat okulları, akşam sanat okulları, teknik okullar, mühendis okulları gibi gezici köy kursları açılmıştır sevgili öğrenciler. Mesleki eğitimin amacı iyi bir vatandaş yetiştirmek, nitelikli insan gücü yetiştirmek, işe ve hayata hazırlamak onları, yüksek öğrenime hazırlamak bu amaçlar arasındadır. Günümüzde ev hanımlarının da ekonomiye katkısı planlanmaktadır. Bu amaçla halk eğitim merkezleri, il, ilçe ve belediyelerin meslek edindirme kursları açılmıştır. İşin ehli insan yetiştirmek konusu burada bitti sevgili öğrenciler. Bir sonraki dersimizde devam etmek üzere, hoşça kalın.